Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rüyada gökkuşağı görmek. Rüyada gökkuşağı görmek genellikle olumlu şeylere işaret eder. Gökkuşağı, umut, mutluluk, iyimserlik, başarı gibi olumlu duyguları çağrıştırır. Ayrıca farklı renklerin bir araya gelerek uyum içinde bir görüntü oluşturması nedeniyle hoşgörü ve barışın, ayrıca yaratıcılık ve ilhamın da sembolüdür. Rüyada gökkuşağı görmek genellikle hayatınızdaki olumlu gelişmelerin, bereketin ve bolluğun da işareti sayılır. Yaratıcılığınızı artacağı bir döneme veya yakında sizi mutlu edecek güzel bir olayın gerçekleşebileceğine işaret eder. Rüyada gökkuşağı aynı zamanda ruhsal yolculuğunuza, arınmanıza, iyileşmenize veya hayatınızdaki bir sorunun çözüme kavuşacağı anlamına da gelebilir. Yenilenme ve iyileşme sürecinize girdiğinizi veya gireceğinizi gösterebilir. Hayatınızdaki olumsuzlukların yerini iyimserlik ve umuda bırakacağına işaret edebilir. Gördüğünüz gökkuşağı parlak ve canlı renkler içeriyorsa hayatınıza canlılık geleceğine ve hayatınızda renkli zamanların olacağına işaret eder. Rüyada gökkuşağı görmek bazen de yalan, aldatmaca veya umutların boşa çıkması gibi negatif anlamlara da gelebilir. Bu nedenle rüyanızın tamamını ve içeriğini dikkate alarak yorum yapmak daha doğru olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. E, ayrıca abone olmayı unutmayın.